Burası bizim Adana Adliyesi. Bu ülkede her yerde aldığım nefes acı veriyor. Öyle bir acı ki kalan bastırmam imkansız. Sürekli gülerim o acılarımı bastırabilmek için ama kalan bastıramıyorum. Burada ne oldu biliyor musunuz? iki bin dokuzda dediler biz bu adamı bir türlü öldüremiyoruz. Genelkurmay Başkanlığından o günden bu yana pusuları alıyorlar, cezaevlerine alıyorlar, halkı üzerime kışkırtıyorlar. Biz bu adamı bir türlü öldüremiyoruz. Ancak ancak hakkını savunduğu bütün Türk milleti bunun katliamını yapabilir. Artı bunu halka kötü göstermeden, öldür, yani öldürttürmeden önce bu ülkenin geleceği ve istikbaliyle ilgili bütün kayıtlar Muhsin Yazıcıoğlu'nu şehit ettikten sonra bu adamda belgelerin devamı, kayıtların devamı, bir de manevi emanetler var diyerekten dört tane hayali dosyayı bahane ettiler. Örgüt mensuplarına iki yüz elli milyar para geldi. FETÖ'cülere, P K K'lılara. iki bin dokuzda. Bu olayı bilenleri satın aldılar. Satın alamadıklarını tehdit zoruyla susturdular. Hatta susmayan biri buraya geldi. Devletimizden güçlüsü mü var diye dilekçe verdi. Onu da örgüt mensuplarına halka linç ettirmek istedi. Burada oldu. Ondan sonra aynı anda büyük bir operasyon yaptılar. Hatay'daki evimi bastılar. İş yerimi bastılar. Adana'daki fabrikamı bastılar. Evi bastılar. Bütün kayıtları, belgeleri Adana emniyetine aldılar. Bizi bir hafta göz altında tuttular. Araştırın anlaşma için. Zalimlerle anlaşmaktansa, mürted olup dinden, dinimden olmaktansa ölüm daha büyük bir şereftir. Gerçek Müslüman vatanseverler için. Neyse seni bütün Türk milletine rezil rüsva edip cezaevinde işkenceyle öldürteceğiz dediler ve buraya geldik. Burada öyle bir ca- korumaya aldılar ki bunlardan kimse şüphelenmesin diye. FETÖ'cüler var ya iki bin dokuzda. Adana adliyenin etrafını bütün çelik kuvvet, korumalar böyle vızır vızır kaynıyor. Yani sözde bizim korumamızı yapıyorlar. Bizi Adana e, Kürkçüler cezaevine götürüp orada öldürtecekler. Neyse buraya geldik. Gece vakti on birde bu, burada mahkemeye çıkarıldık. Nöbetçi e, mahkemeyi ayarlayamamışlardı. Mahkemeye girişimle birlikte mahkemeyi bastılar. Başkanım, başkanım adliye bomba kattılar dedi gece saat on bir sularında. Dosyayı kapattılar. Alın götürün cezaevine dediler. Benim avukatın dili tutuldu korkudan. Ne yapıyorsun sen dedim, manyak mısın dedim. Adliye yıkılıp buraya gelene kadar sen o dosyalara on defa bakarsın. Dosyalara bir baktı. Bu zanlılar nerede dışarıda? Seni niye buraya getirdiler? Bir yanlışlık oldu. Bu işin yanlışlığı mı olur diyor. Bu belgeler U Y A B'a kayıtlı.
Komşuların ihbarı sabah dört buçuk sularında evi polis ekipleri basıyor. Nöbetçi savcı psikolog eşliğinde Adana Balcalı Fakültesinde otopsi raporu var diyor. Bunu işin yanlışlığı mı olur diyor. Bir belge olmaz, hepsi diyor mevcut diyor. Seni Hatay'dan buraya niye getirdiler? Bir yanlışlık oldu efendim dedi. Bu işin yanlışlığı mı olur dedi. Dışarıya çıkarken FETÖ'cüler var ya, emniyeti. Amirim amirim diyor. Bu adam elini kolunu sallayarak gidiyor diyor. Bir de her şeyi biliyor diyor. Sen merak etme diyor. O dönemde hatırlıyorsunuz medya FETÖ'cülerin elinde. Biz medyaya öyle haberler verdik ki bunun değil yaşamak, nefes alma hakkı dahi yok dedi. Benim avukatın dili tutulmuştu. Büyük bir şaşkınlık içerisinde sonra selam bile vermedi. Olayı durumunu öğrenince. Düşünün, bu zalimler cesareti kimden alıyor? Sizden alıyor. Siz günahlarınızla bu zalimleri besliyorsunuz, sizi yok etme hakları var. Daha korkuncunu söyleyeyim. Neyse operasyon lan belgeleri imha ediyorlar ama bu adam hayatta, hayattaysa tehlike var demek. Gece vakti dört tane hayali dosyayı organize eden Ercan Helvacı. İyi dinleyin, Ercan Helvacı şu an mükafatını aldı. Erzin'de Osman Göl, Betül Göl mükafatlandırdı, yüksek makamlara getirdiler. FETÖ'cüler var ya görevli. Neyse bir baktım beni çağırdı. Neden çağırdı diye hepiniz şok olacaksınız. Gece vakti belgeler tek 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 imha ediliyor. Sıdıka Temel bakın bu. Cehennem deresi, yüzü, kolları, bacakları, bunun net olan fotoğrafları var, kayıtları var. Çoğunu da burada imha ettiler. Beni çağırdı. Baktım bir şokta adam. Dedi ya dedi, bir insanı toprak nasıl da diri diri yutar etrafında ateş çemberinde. İyi dinleyin bu konuşmayı. Dedim bize göre normal dedi. Ne normali dedi, adam psikolojisi bozulmuş. Mersin'in Tarsus ilçesi Eshab-ı Kehf'te geçiyor bu olay. Şeyhlerinin dediğini yapıyor, toprak bunu diri diri yutmaya çalışıyor etrafında ateşler. Ben buna yardım ediyorum. Dedim ya bize göre normal dedim. Ne normali dedi. Bir toprak dedi bir insanı nasıl diri diri yutar? Bize göre normal, size göre anormal. Anormallığın aslı sizde dedim. Masum bir insanı üç kuruş için, gerçek bir Müslüman vatansever üç kuruş için katliamını yapacaksınız. Bize göre normal, size göre anormal. Anormallığın aslı sizde. Herkes bizi yok etmek istiyor. Bu gizledikleri hakikatle, bu sistemle. Herkes bizi yok etmek istiyor. Biz de kimse yok olmasın diye neyimiz varsa veriyoruz. Ama verebilecek bir şeyimiz kalmadı. Bu sistem çalışıyor sizin canınızdan başka. Sonra dedim ya bir şey daha söyleyeyim. Ne dedi? doksan üçlerde Siirt Tillo'da bir şey gizlediler ya.
Bir hakikati. E dedi. Cenab-ı Allah iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar etti. Olur ki ben öldürülürsem, yani öldürttürebilirseniz bunu gerçek Müslümanlar, vatanseverler araştırır, delilleriyle ortaya çıkarırsa siz değil yedi sülalenizi bu ülkede yok eder. Hangisi hangisi bu bu dedi. Bu dedim bu dedi. İyi iyi teşekkür ederim dedi. Onu da imha edeceğiz. Halbuki Erzin'deyken operasyon öncesi e, yukarı Şahin Tepesi'nin oraya götürüp gömdüm. Hatta Alanya'da seti açınca gittim Özay pansiyonunda Ali Özay'dan keseri aldım. Bana deli gözüyle baktı. Bu kayıtları yeniden çıkarıp size dağıtıyorum. Düşünün. Adam korkudan altına işiyor. Belgeleri imha ediyor. Bunu yok ediyorlar. Bu sistemi çalışıyor, çalıştırıyor. Bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok edecekler. Masum bir insanı ölüme götürüyorlar. Ve şu an hepsi mükafatlandırıldı. FETÖ'cüler diyorsun. Şimdi de hepinizi yok edecekler kökten. Mustahak size. Siz değerinizi muhafaza etseydiniz var ya, ne bu ülke bu halde olurdu ne dünya. İslam dini değerli insanların dini. Değerini muhafaza eden insanlar o değerle buluşurlar. Dünyada insana layık olduğu değeri veren tek din İslam dinidir. O değerle buluşan insanlar yüce bir makam uğruna insanlık adına hayatlarından vazgeçip kainata ebu hayat saçarlar, bu sistemi durdururlar. Siz ne yapıyorsunuz? Bu sistemi çalıştırıyorsunuz, bunu yok ediyorsunuz. Şimdi hepiniz yok eden de sizsiniz, yok olacak olan da sizsiniz. Araya gittiniz, yazık oldu.